Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Doğal sayılarda bölük kavramı. Bu konuda yüzlük kartların arkasındaki bölük kartlarını, çift taraflı sayma pullarını kullanacağız. Binler basamağına geçerek yeni bir bölüğe ulaşmış olduk. Bölük birler basamağından başlayarak her 3 basamağı ayırma ve ona isim vermektir. Mesela birler bölüğünde birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı bulunur. Binler bölüğünde ise binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı bulunur. Yüzlük kartların arkasındaki bölükleri kullanarak 2305 sayısını oluşturalım. Binler basamağında 2 pul, yüzler basamağında 3 pul, onlar basamağı 0 olduğu için pul koymuyorum. Birler basamağında ise 5 pul bulunuyor. 2305 sayısını oluşturdum. Siz de binlerce sayıyı bu şekilde oluşturabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.